Dizinin sesi geliyor. O yüzden kusura bakmayın. Yani biraz dizinin sesi olabilir. Şimdi biz ne yapacaktık? Elmas kapmacaya gideceğiz ve savaş topunu alacağız. Bakalım. Abi karakter çıkartırız umarım.
Too pretty for pain.
Oha, o nasıl top? Wow. Oğlum biz golü nereden yapacağız? Aha. Abi öleceğiz ha. Dikkatli ol. Top bende arkadaşlar. Şöyle orada bir tane biri var. Aha. Abi nasıl? Abi gerizekalı ya.
Time for trouble.
Arkadaşlar telefondan sesinizi kısabilirsiniz. Çünkü ses var. Telefondan sesinizi kısabilirsiniz istediğiniz gibi.
No way. That's gotta hurt.
Oo. Vallahi abi çok uğraşıyorsunuz ya. Beni niye uğraşıyor? Şimdi gol buradan mı açılıyor?
Not the face.
Şimdi bir. Ne oluyor? Abi. Abi kaç kaç. Kullan ulti. Abi bütün ulti boşa gitti. Aha Poco. Bayağı uzun. Kaç. Öldürecek lan o. Abi telefonunuzun sesinizi kısın abi. Dizi var ya. Aziz Pro gol attı yes. Öyle yaptım abi. Bir dahakine Arda Pro yapalım. Biraz kusura bakmayın. O dizi anlatıyor. Siz de telefonu sizi kısabilirsiniz. Ve benim daha da dinleme. Ne? Kato mu? O nasıl bir isim lan? Neyse.
Time for trouble.
Acaba şu sprey ne işi var? Onu açacağız. Belki bir sonraki bölümde. Abi ben de şuradan bir dakika. Y2 2. Aa, ben bunu Allah kahretsin, yanlışlıkla oynaya bastım ya. Tam da şey yapacaktım. Şey yapacaktım arkadaşlar ya.
Time for trouble.
Takımlara bakacaktım, neyse. Bir kere de oynayalım en azından, ne yapalım. Penny alalım bundan sonra. Ben de tam Penny alacaktım da neyse.
Too pretty.
Abi.
Too pretty for pain.
Bir şey yok arkadaşlar. Dizi anlatıyor ya. Korkmayın.
Z2 Power gol attı. Ve maç bitti. Arkadaşlar biz proyuz. Yorumlar proyuz yazanlara kart bırakacağım.
Time for trouble.
Hemen orada gelen arkadaşlara gireceğiz. Dizi anlatıyor. Of of of. Ben buna istek atıyorum. Bunlar bana abone olabilir tabii ki de. Yeni destek attım. Arkadaşlar Arda Demir oyunda hemen abone olursunuz. Ben size oradan bırakayım. Bilgisayardan YouTube Studio'ya gireyim mi? Bırakayım oraya kartlar diye. Hatta mobilden de olur. Şimdi alalım Penny'i. Alalım Penny. Ne oynayalım? Tek mi çift mi çift? Dükkan. Oo, telefon bana asılmış. Ben videoyu kapatıyorum. Son videomda hoşçakalın. Bay bay aga. Aga telefon bayağı ısınmış. Hı. Arkadaşlar hemen size şu fırçayı alalım. Abi çabuk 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 çabuk. Allah bir dakika bir dakika. Şuradan hemen Aziz Pro diye beni kaydediyorum. Oraya size. Hadi siz de tıklayın ve bana istek atın. Bu arada telefon ısınmış. Ya yüklerken ne oluyor biliyor musunuz? Isınıyor ama ben size şimdi göstereceğim. Önce fırçayı kaldıralım buradan. Evet burada. Hemen buradan bana destek atıyorsunuz. Hemen hemen. Ben size hemen eğer unutursanız hemen buradan videodan izleyin şurada. Şurada arkadaşlar. Hemen benim buradan takip edin. Hemen. Brawl Stars oynayan varsa hemen buradan bana destek atsın. Hadi görüşürüz. Sizleri seviyorum. Hadi arkadaşlar siz de tıklayın izleyin. Siz de tıklayın izleyin abi. Ve ben size hemen oraya. Abi bayağı telefon ısınmaya başladı. Çabuk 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 hepsi. Bayağı zor silinecek galiba ama neyse biz uğraşıyoruz ya. Arkadaşlar hatırlarsanız farklı Brawl Stars oynadık. Gidin de o videoyu izleyin. Efsanevi gene çıkmıştı. Gene mi lan o hiç bilmiyorum abi, yorum yazınsınız. Biz sildik abi. Böyle kaldı neyse abi ben bu videodan sonra. Aa zaten silmiş. O zaman sonraki videoda hoşçakalın. Bay bay.